Force Majeure, diğer ismiyle Turist. İsveçli yönetmen Ruben Östlund'un 2014 yapımı dram filmi. Film, Fransız Alplerine bir haftalık kış tatiline gelmiş bir ailenin yaşanılan bir olay sonrası sarsılan aile bağlarına odaklanıyor. Başrollerde Johannes Kuhnke ve Lisa Loven Kongsli var.
Jeg holder rundt Harry.
On Harry.
Sånn som jeg holder rundt deg. Hvis jeg holder rundt han, sånn ja, så holder jeg rundt
Yes, very good. Look at me together. Harry, it's okay for you? Whoa, champion ski.
Bra!
1, 2, 1, 2. Look at me this way.
Vinnarleendet nu då.
Very nice.
Thomas ve Ebba çifti iki çocuğuyla beraber ailece Alplere kayak tatiline gelmiştir. Tatilin ikinci günü kaldıkları otelin terasında öğle yemeği yedikleri sırada yakın bir tepede çığ oluştuğunu fark ederler. Kontrollü bir şekilde oluşturulan çığ ilk başta tehlikesizdir ve herkes olayı izlemeye koyulur. Çığ gittikçe yaklaşır, olayın kontrollü olduğunu bilen turistler sakince izlemektedir. Ancak çığ beklenenin aksine durmaz ve hızla otele yaklaşmaya devam eder. Bir anda büyük bir panik yaşanır ve terastaki insanlar kaçışmaya başlar. Ebba ve çocuklar çığlık atarak korkudan ne yapacaklarını bilmez halde birbirlerine sarılıp beklerler ancak Thomas masadan kalktığı gibi arkasına bile bakmadan kaçar.
Er du ok? Ja. Bra. Det gikk bra. Det er bra.
Var är pappa?
Yönetmen anlatısını bu sahne üzerine kurar. Olayın etkisi tüm filme yayılır ve aile için tatil o andan sonra yavaş yavaş değişmeye başlar. Thomas yaptığı şeyi inkar etmektedir. Ancak olayın etkisinden kurtulamayan ve güveni sarsılan Ebba ısrarcıdır ve her fırsatta çaresizce konuyu gündemde tutmaya çalışır. Ailesini ortada bırakıp kaçan Thomas bu davranışını erkeklik gururuna yediremediği için uzun bir süre reddeder. Fakat eşinin iyice sertleşen tavırları ve konuya arkadaşlarının da dahil olmasıyla birlikte yaşananları kabul etmek durumunda kalır. Ardından onun için bir yüzleşme süreci başlar.
En, to, tre!
Nej, vad fan, lägg av.
Ja, kom igjen! Jeg mener det.
Yönetmen, Thomas karakteri üzerinden bir felaket anında kendini koruma içgüdüsüyle ailevi sorumluluk bilinci arasında bir çatışma kuruyor. Film boyunca korku, bencillik, ilkel dürtüler ve modern toplumda ideal anne baba olmak, aile değerleri, kadın erkek rolleri üzerine bolca düşünüyoruz. Filmin sonunda yönetmen kadını da aynı sorun içine çekerek izleyenleri ben olsam ne yapardım sorusuyla baş başa bırakıyor.
För du kanske också hade sprungit och lämnat dina barn. Alltså, du vet ju inte det. Man kan ju inte veta någonting.
Film baştan sona gergin bir atmosfere sahip. Özellikle Vivaldi 4 mevsiminin sert yaz yorumu bu stresi fazlasıyla destekliyor. Ancak filmin içine ince ince yerleştirilmiş mizahi üslup bütün filme yayılmış gerginlik hissini biraz olsun yumuşatıyor. Oyuncuların performansı yönetmenin yaratmak istediği etkinin izleyiciye çok net bir şekilde geçmesini sağlıyor. Özellikle başrol performansları oldukça iyi. Oyuncu performansından müzik ve seslerin kullanımına, renk seçimlerinden sinematografiye kadar teknik açıdan kusursuz bir film ortaya çıkmış. Force Majeure, İsveçli bir aileyi merkeze alarak toplumsal cinsiyet rolleri üzerine bir tartışma sunuyor. Alp Dağları'nın bembeyaz muhteşem manzaraları eşliğinde bir ailenin dramına şahit olduğumuz filmin süresi 2 saat. BluTV'de bulabileceğiniz bu sıra dışı filmi hala izlemediyseniz listenize eklemeyi unutmayın.